Burada kırmızı ışık yandı şu anda. Aynı zamanda bir ne var? Yaya geçidi var. Her zaman öncelikli olarak yayalara yol vermemiz gerekiyor. Yeşil ışık yansa bile öncelik yayaların. Okul geçitlerinde öğrencilerin. Yeşil ışık yandıktan sonra devam edeceğiz. Şu anda sarı yandı, geçmiyoruz. Evet, yeşil yandı, geçebiliriz çocuklar.
Şu anda Jandarma Trafik Mobil Eğitim tırının önündeyiz. Jandarma Mobil Trafik Eğitim tırımız iki gün süreyle Uğur Mumcu Meydanı'nda bulunacak. Burada gördüğünüz gibi çocuklarımız ve velilerimiz ve öğretmenlerimiz gerçekten çok heyecanlılar. Önemli olan teorik eğitimden ziyade sahada burada görüldüğü gibi eğitim yapmak çocuklarımıza bir heyecan ve enerji yüklüyor. Teorik eğitimini şu anda pratik hale kullanıyoruz. Çocuklarımızda gördüğünüz gibi bir öğrenme gerçekleşiyor. Bunu arttırmaya çalışıyoruz sürekli olarak. Bir eğitimle insan insan oluyor. İnsanı farklılaştıran eğitim. Eğitimle insanlar iyiye, doğruya doğru yöneliyor. Şu anda bunu görüyoruz. Amacımız trafik kazalarından kaynaklı ölümlerimizi, acılarımızı azaltmak. Hedefimiz bu. Sürekli olarak özellikle e, ilimizde turizmin arttığı mevsimlerde, hareketliliğin arttığı mevsimlerde, aylarda, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında maalesef ölümlü ve yaralama trafik kazaları oluyor. Bunu e, biz yıl boyu sürekli olarak sahada, başta il valisi olarak, içeride kaymakamlarımız, kaymakamlarımız olarak bu eğitimlere e, önem veriyoruz. Eğitimle davranışlarımızı değiştireceğimize inanıyoruz. Farkındalık yaratıyoruz. Kazaların büyük bir çoğunluğu insanların hatalı davranışlarından dolayı, aşırı süratli araç kullanmalarından kaynaklı, trafik kurallarına uymamaktan kaynaklı trafik kazaları olmakta. Trafik kurallarının arkasında geçmişteki yaşanmış acı hadiselerden alınan derslerin sonucunda ortaya konan kurallar, tesadüfi kurallar değildir. Ben özellikle hemşehrilerimize bunu ifade etmek isterim. Trafik kuralları basit kurallar değildir. Arkasında hüzünlü hikayeler vardır. Lütfen kurallara uyalım. Bunu bir toplumsal bir bilinçli ve şuurlu bir davranışa dönüştürelim. Bazen haberlerde duyuyoruz, sayılarla ifade ediyoruz kaybettiklerimizi ama bu sayıların arkasında tamamında hepsinde bir can var. Bir anne var, baba var, evlat var, dayı var, hala var, teyze var. Bu ailelere çok acılı travmalar yaşatıyor. Bunları hep birlikte bizim çözebiliriz. Toplumsal bir eğitimle, toplumsal bir dayanışmayla. Antisosyal davranış gösterenleri uyaralım, ikaz edelim. Otokontrol sistemini kullanalım ama uymayanları da gerekli yerlere bildirelim. Biz zaten bunlara karşı mücadele ediyoruz. Asıl amaç tabii ki ceza değil. Ceza faydalı ama asıl amaç şu andaki eğitim. Gerekli e, ikazları, eğitim çalışmalarını sürekli olarak yapıyoruz burada olduğu gibi. Ben e, bütün sürücülere hayırlı yolculuklar diliyorum. Güle güle gitsinler, güle güle sevdiklerine ulaşsınlar ve güle güle tekrar e, evlerine kavuşsunlar diyorum. Tekrar burada emeği geçen İçişleri Bakanlığımızın e, bütün mensuplarına, Emniyet ve Jandarma Teşkilatımızın bünyesinde bulunan trafik birimlerinde çalışan mesai arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Özellikle trafik kurallarına uyarak yolculuk yapan bütün sürücü, sürücülere de buradan minnettarlığımı ifade etmek isterim.
Sol takım.